Merhabalar dostlar. Özellikle de mobil oyuncular. Bugün sizlere can kurtaran bir video ile geldim. Videoya geçmeden önce sizlere sağladığımız bu kolaylık karşısında videoya bir beğeni bırakmanız yeterli. Bu videoda Age of History üçe yapılmış mobile de uyumlu en iyi beş modu sizlere tanıtmaya çalışacağım. Aralarından en beğendiğinizi seçip indirebilir veya hepsini indirip tek tek deneyerek en iyi oyun deneyimini yakalayabilirsiniz. bir numara Age of History üç Bloody Avrupa Mobil. Age of History ikiden hepimizin aşina olduğu Bloody Avrupa modunun Age of History üçe portlanmış hali. Mod içerisinde çeşitli sıkıntılar olduğunu en baştan söyleyeyim. Örneğin moddaki senaryolarda dinlerin ayarlanmamış olması gibi sıkıntılar var. Mesela Anadolu Selçuklu Devleti'nin dini paganizm olarak geçiyor modda. Ama yine de böyle ufak tefek sıkıntılar eğer göz ardı edilebilirse modun arka planı olsun, akıcılığı olsun, hızı olsun gerçekten muazzam. Yani özellikle mobil için muhtemelen normal oyundan daha hızlı çalışacak bir oyun deneyimi elde edeceksiniz. Bu arada ben modu BlueStacks üzerinden bilgisayarıma yüklemeye çalıştım ama uygulama yüklenemedi hatası aldım. Benden kaynaklı bir hata olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden modun linkini açıklamaya yine de koydum. İndirip deneyebilirsiniz. iki numara Age of History üç mobil Hızlı ve Optimize. Bu mod açıkçası benim de hoşuma gitti. Yani böyle birkaç güzel modun birleşimi diyebiliriz bu mod için. Mobil için de adeta bir taşla iki kuş vuruyorsunuz bu modla. Çünkü hem oyununuzu daha optimize hale getiriyor hem de yeni birkaç özellik ekliyor oyuna. Özellikleri arasında yirmi civarı yeni senaryo, yeni müzikler ve arka plan, üç ittifak alabilme, yüz yirmi agresif genişleme sınırı ve birçok özellik bulunmakta. Hem hızlı hem de nitelikli bir oyun deneyimi isteyenler bu modu da mobil cihazlarında deneyebilirler. üç numara Age of History üç Mobil Optimized. Türk yapımı bir modla karşı karşıyayız. Takipçilerimizden de duyduğum kadarıyla bu mod oyunu gerçekten ciddi manada hızlandırıyor. Modun yapımcısı özellikle düşük sistemli telefonlara sahip kişilerin bu modu normal Age of History üçe göre çok daha akıcı bir şekilde oynayabileceğini belirtiyor. Oyunun açılış süresinin yirmi yirmi beş saniye civarlarına kadar düştüğünü söylüyor ki geçen yaptığımız videodan hatırlarsınız mobil cihazlarda oyunun açılış süresi bir dakika kırk altı saniyeleri kadar bulabiliyor. Ama indirmeden önce şunu kesinlikle aklınızda bulundurun. Bu mod oyunu optimize etmek adına oyundan bazı eklentileri kaldırıyor. Örneğin bu modda on üç bin eyaletli bilgisayar haritası bulunmuyor ve bazı senaryolar oyundan kaldırılmış. Dolayısıyla oyundan bazı özellikler çıkarılmış fakat normal Age of History üçe göre kat ve kat hızlı olduğunu garanti edebilirim. dört numara Age of History üç Mega Mod Mobil. Yine pek çoğumuzun Age of History ikiden bildiği bir mod. Age of History ikinin sayılı kaliteli modlarından bir tanesiydi ve Age of History üçe de tonla yenilik ekleyerek çıkış yaptı. Üstelik de mobile uyumlu olarak çıkış yaptı. Modun özelliklerini saymaya kalkarsam bu videoya muhtemelen sığdıramam ama birazından bahsetmem gerekirse Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı gibi pek çok önemli senaryo için yeni lider ve ideolojiler, birkaç yeni senaryo, birkaç yeni ideoloji, lider portrelerinin düzeltilmesi, bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz otuz altı ve iki bin yirmi iki yılları için yeni danışmanlar, kısaltılmış ateşkes antlaşmaları, detaylandırılmış ambiyans sesleri, savaş ilan etmek için gereken ilişkinin eksi beşe düşürülmesi, yeni medeniyetler, arayüz düzeltmeleri vesaire vesaire. Yani daha da bitmiyor, devam ediyor ama şimdilik bu kadarını söylemem yeterli. Daha fazla devam edersem videoyu sığdıramayacağız. Bu beş mod içerisinden benim kesinlikle önerdiğim mod Mega Mod'dur mobil için. Denemenizi öneririm. Bu arada modun yapımcısı olan Zanoni'nin de kanalına göz atmayı unutmayın. beş numara Age of History üç Crusader Kings Mobil. Yine Age of History ikiden hatırladığımız bir mod. Hatta az bilinen mükemmel mod diye videosunu bile yapmıştım bu modun, hatırlarsınız.
Ve şimdi Age of History üçe portlanmış haliyle kanlı canlı karşımızda. Bu arada şimdiden bu modu indirecek kişiler için söylüyorum. İndireceğiniz RAR dosyasının şifresi Malvinda. Yapımcı videonun sonuna kadar izlenmesi için videoya şifreyi koymuş. Ben size direkt şifreyi vereyim, uğraşmanıza gerek kalmasın. Crusader Kings'i zaten bilen bilir. Milattan öncesinden on üçüncü on dördüncü yüzyıllara kadar pek çok yeni ve kaliteli senaryo içeriyor mod. Senaryoların resimleri, tasarımları vesaire her şey gerçekten harika. Modun arka planı da tabii bir o kadar güzel. Yani grafik olarak muazzam bir görüntü veriyor. Kesinlikle denemenizi önerdiğim modlardan bir tanesi. Evet dostlar, şimdilik bu kadardı ama Age of History üçe mobil uyumlu güzel modlar çıkmaya devam ettikçe bu videonun açıklamasını güncelleyecek ve yeni modların da linklerini açıklamaya ekleyeceğim. Yani mobile mod indirmek isteyenler bu videonun açıklamasını kendileri için sanki modları indirebilecekleri bir forum sitesi gibi kullanabilirler. Umarım işinize yarayacak, oyun deneyiminizi iyileştirecek bir video olur. Karşılık olarak bir beğeni bırakmanız yeterli. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar.